Sarıyer Maden şu an Santra ile maça başladı. Uzun oynamaya çalıştı. Halil'in presi. Hem Halil hem Yavuz, Muhammed Yavuz Tüylü baskı yaptı ancak 10 numarada kaldı. 10 numara sağdan kaçırmaya çalıştı. Asaf'ın kafasıyla çevirdiği top. Soldan Asaf İsmail'i görmeye çalıştı. İsmail çevirdi. Şu an Ömer Enes ortaya gördü. Muhammed Yavuz Tüylü'den Halil'e geldi. Halil'den Rüzgar'a gitti. Ancak Rüzgar bıraktı. Huzeyfe Rüzgar'a pas vererek kullandı. Baskı var Sarıyer Maden'den. Eren'e doğru sağa geldi. Eren sağdan İsa'yı görmeye çalışırken müdahale taç Ayazağaspor kullanıyor. Eren şu an topu sağ taraftan taç olarak kullanıyor. İsa'yı görmeye çalıştı. Müdahale geldi. İsa hala topu vurmaya çalışıyor. Vurduğu top hala oyunun içinde. Ancak hakem İsa'nın yerdeki müdahalesi sebebiyle Sarıyer Maden lehine faule hükmetti. Hayır, yanlış söyledim. Taça hükmetti. Soldan kullanılan taç atışı soldan kullanılan taç atışında Sarıyer Maden lehine bir faule karar verdi hakem. Saydı 9 adımını. Şu an Eren ve Muhammed Yavuz Tüylü. Hayır, Eren ve İsa ikili bir ufak bir baraj kurdular. Faul atışını kullanacak Sarıyer Maden. Dakikalar 17'yi gösteriyor. Sarıyer Maden soldan kullandı ancak seken top Aras'a geldi. Aras ortada tekrar sağda İsa gördü. İsa yetişebilecek mi? İsa yetişti, çevirdi topu. İsa sağ dışla Aras'ı kaçırmaya çalıştı ancak defans girdi araya. 10 numarada şu an Muhammed Yavuz Tüylü solda Asaf'ı gördü. Asaf'tan İsmail. İsmail döndü. Ömer Enes'in önüne top atmaya çalıştı ama defans araya girdi. Ömer Enes'in baskısı var. Hala baskı devam ediyor. İsmail de baskıya geldi. Ömer Enes Aras kapı topu kaptı sonunda. Halil topu çevirdi. İsmail'i soldan kaçırmaya çalışıyor.
Ya o ne ya? O ne ya?
İsmail değil zaten. Yanlış söyledim. Ömer Enes'ti. Şu an Asaf'ta top. Asaf soldan bindirmeye çalışırken Halil'i gördü. Halil çevirdi. Bir müdahale var ama Muhammed Yavuz Tüylü ceza sahasının yayının hemen önünde. İsa'yı gördü. İsa içeri çevirmeye kalktı ancak defans oyuncusu girdi. Top hala İsa'da. Atak devam ediyor. Eren'i görmeye çalıştı. Defans girdi araya. Top taç. Taça çıktı. Ayaz lehine taça çıktı.
Ayazağaspor taçı kullandı. Maden Spor defans oyuncusu çevirdi. Muhammed Yavuz Tüylü. Şu an İsa içeri çevirmeye çalıştı. Aras, İsa çizgide çevirmeye çalıştı. Defans müdahale etti. İsa tekrar kaptı. Şu an Muhammed Yavuz Tüylü'ye geldi. İçeri doğru kesti. Defans oyuncusu kafaya çevirdi ama şu an topu kapan Ömer Enes topu vurdu. Top out'a çıktı. Evet. Dakikalar 19'u gösteriyor. Ayazağaspor Maden Spor karşısında 1-0 önde. Out atışı kullanılıyor. Ancak biraz yakına düştü ama 18 numara içeri aktardı. Ayazağa'nın baskısı var. Eren Aras'ı gördü. Aras sağdan İsa'yı gördü. İsa bindirmeye çalışıyor. Uzun attı.
Ya İsa at şu topu be.
Diğer defans oyuncusu da kademeye girdi. Top faul oldu. İsa'nın faul yaptığını hükmetti hakem. Faul atışını kullandı ama faul atışıyla taşa attı topu Maden Sporlu oyuncu. Şu an Eren sağ taraftan taç atışı kullanıyor. Eren kullanıyor. Uzun mu atacak? Eren İsa'ya doğru attı. İsa çevirmeye çalıştı. İki kişi var karşısında ancak içeriye doğru uzun atmaya çalıştı. Aras topa baskı yapıyor. Bir müdahalesi var ama defans oyuncusu da tekrar müdahale etti. Top taça çıktı. Kornere mi çıkıyor? Hayır, kornere çıktı. Ayazağa korneri kullanıyor.
Hadi be oğlum.
Ön tarafta İsa. Ancak Eren'in önünden giden top müdahale gelmedi. Top out'a gitti. Hakem bir su molası verdi. Dakikalar 20'yi gösteriyor. Maden Spor 0, Ayazağaspor 1. Gol Aras. Aferin Aras.
Hocam bu arada ilk 20 dakikanın yorumunu alayım. Mehmet hocamızdan yorumu alıyoruz ilk 20 dakikada.
Hocam maç tek kale oynanıyor işte. Ayazağa baskılı.
Evet.
Çocuklar maşallah var. Rakip de direnmeye çalışıyor yani.
Ama 6 pasın içinden bile zannedersem 4 pozisyon bulduk. Ya da en azından 6 pasa yakın.
Hocam işte ön tarafta biraz daha etkili olabilseydik, biraz daha dikkatli olabilsek yani maç şu anda 3-0 olabilirdi.
Hı hı. Hı hı hı.
Onun için daha çocuklar erken heyecanlanıyorlar.
Evet. Evet.
Pozisyon alırken, vururken bunlara dikkat edecekler. Yani maç böyle gider tahmin ediyorum. Yani tek kale oynanan bir oyuna döndü.
Ayazağa'nın orta üçlüdeki baskısı işe yarıyor gibi yani.
Ya önde de baskı var, ortada da baskı var.
Evet.
Yani çocuklar devamlı baskı yapıyor. Baskı yaptığın zaman da sonuçta rakip de dayanamıyor. Yani
Tabii. Uzun toplarla kaçmaya çalışıyorlar ama arkayı da iyi topluyoruz gibi.
ya arkaya tabii canım uzun toplar zaten bunların oyun stili o. Arkaya uzun atıp gitmek, başka bir oyun stilleri yok. Yani pas yapamıyorlar. Anca vuruyorlar.
Yani ellerinden geldiğince pas yapıyorlar tabii.
Yani
<laughs> Öyle demeyelim de. <laughs> Ellerinden geldiğince pas oyunu oynamaya çalışıyorlar ama uzun topa dönmek zorunda kalıyorlar.
çektik çektik. Çektik çektik. Yorum yapıyor. Gel bir yorumunu alalım gel.
Bu arada altyapı sorumlumuz Salih Bey de şu an oradan yorumluyor.
Salih Bey müdahale etti. <laughs> Gel.
Şu an kayıttayız Salih Bey. İlk 20 dakikanın yorumunu aldık Mehmet hocamızdan.
Gel bir yorum da senden alalım.
Su molası sona eriyor. Hakem oyuncuları sahaya çağırdı. İlk yarının son 10 dakikası.
Hadi İsa, hadi İsa.
Out atışıyla maç başlayacak. Şu yeni kamera gelsin çok güzel olacak. Onda çarpı 30 zoom var onda.
Tabii kamera önemli. Oldu ya.
Yani bunun 4K'sı sağlam ama öbüründe çarpı 30 zoom da var. Bakalım. İnşallah lig bitmeden gelir de.
Hayırlısı.
Out atışıyla Maden Spor topa oyuna başlayacak. Stoperleri altı pastan out atışını kullandı. Pas olarak sağ beke attı. Aras'ın baskısı var. Aras iyice yaklaştı. Sağ bekten uzun oynamaya çalışıldı. 10 numaraya gelmeyen top İsmail'e geldi. İsmail topu sıyırdı.
Hadi oğlum.
İsmail bindirmeye çalışıyor.
Kes.
İsmail içeri kesmeye çalıştı ama sağ bekin müdahalesi hala İsmail'de top. Döndü, Asaf'ı görmeye çalıştı ama orta saha oyuncuları kaptı. Bindirmeye çalışıyor. Hala onlarda İsmail'in yardım etmesi sonucu top taça çıktı. Maden Sporlu oyuncuya çarpan top Ayazağa taçına dönüştü. Soldan Asaf kullanıyor. Asaf'ın kullandığı taç atışı Aras'a gelmedi. Defans oyuncusu taça attı.
Tekrar taç.
Evet. Soldan Asaf taçı tekrar kullanıyor. Uzun bir şekilde Aras'ı kullanmaya çalıştı ama seken top, defanstan seken top kaleciye kadar geldi. İsa pres yapmıştı ama top kaleciye ulaştı. Kaleciye kadar geldi. Kaleci uzun oynadı. Orta sahanın ortasına düşen topa Muhammed Yavuz Tüylü kafayla vurdu. Top hala havada. Ömer Enes Aras'a topu geçirdi. Aras soldan İsmail'i kaçırmaya çalıştı. Ancak top taça çıktı. Taç atışıyla başlatıldı. Ancak hakem faule hükmetti.
Faul.
Halil'in faul yaptığına hükmetti ve şu an Maden Spor kendine göre sağ taraftan faul atışını kullandı. Uzun oynamaya çalıştı ama Asaf'ın müdahalesi. Asaf orta sahada Aras'ı gördü. Aras sağdan İsa'yı kaçırmaya çalıştı. İsa birebir de kafayla çevirdi. Şu an diğer defans oyuncusunun yanından da sıyrıldı. İsa sağdan çizgiye doğru indi. İsa kesti içeri ancak defans oyuncusu kademeye girdi. 18 numara ancak Muhammed Yavuz Tüylü'nün baskısıyla top yeniden İsa'ya geliyordu ama out'a çıktı. Şu an taç atışı kullanıldı. 10 numara döndü. Geriye pas verdi. İsa'nın baskısı devam ediyor. Topu attıkları yerde Eren var. Ama top daha önce taça çıkmış. Hakem taçın kullanacağı yeri de gösterdi. Eren topu taç olarak kullanıyor. Kullandığı yerde defans oyuncusu tekrar kafayla taça çevirdi. Aras da orada, İsa da orada, Muhammed Yavuz Tüylü de biraz daha ceza sahasının üst tarafında. Arka tarafta Halil var. Aras'tan seken top. Top hala havada. Aras bir kez daha kafayı vurdu ama defans oyuncusu girdi araya. 10 numara topu çevirmeye çalıştı. Saklamaya çalıştı. Dönmeye çalışırken kaptırdığı top Aras'ta. Aras şu an çizgiden bindirmeye çalıştı. Defans oyuncusunun müdahalesi. Sağdan orta geldi. Seken top. İsmail'den seken top stoper uzun attı. Güvenli bölgeye atmaya çalıştı. Ozan'ın müdahalesi. Ozan'dan Muhammed Yavuz Tüylü. Derin oynamaya çalıştı Muhammed Yavuz Tüylü. İsa sağda ancak hakem offside'e hükmetti.
İsa değil. Aras.
Aras pardon, haklısınız hocam. İşte 3.5 numara Aslı.
Erken çıkmadı.
<laughs>
Çıkması lazım. Bekledi orada.
Soldan çift vuruşta Maden Spor'un oyunu başladı. 10 numara kafayı çevirmeye çalıştı. Eren'in içeri çevirdiği top Halil. Halil topla dribbling yapıyor. Sağdan İsa'ya bakıyor. İsa'yı gördü. İsa sağdan bindirebilecek mi?
Hadi İsa hadi.
Önde defans oyuncusu kesti içeri. Kaleciye kadar gelen top, kaleci topu kontrolü altına aldı.
Kaleci uzun oynadı. Orta sahanın ortasına düşen topu Ozan karşıladı. Ozan'dan seken top. Şu an Muhammed Yavuz Tüylü sağ tarafta Eren'i görmeye çalıştı. Şu an Muhammed Yavuz Tüylü tekrar geldi. İsa'ya topu geçirmeye çalıştı. İsa sağ kanattan bindirmeye çalışıyor. Karşısındaki defans oyuncusunun müdahalesiyle top taça çıktı. Suyu versene, çok susadım. Yok yok sen değil hocam. Şeye söyledim. Eyüp suyu verdim.
Asu'ya elimi uzatıp vereceğim.
Sağ olasın. <laughs> Sağ taraftan taç kullanıldı.
<laughs> Ben dedim. O Eyüp Bey hoş geldin ya.
Top İsa'nın kontrolünde. İsa topu çevirmeye çalışırken
Faul oldu.
hakem faule hükmetti. Ayazağaspor kendine göre sağ taraftan ceza sahasının üst çizgisine paralel noktada Eren ile faul atışı kullanacak. Sağdan Eren'in başında olduğu top. Şu an hakem mesafeyi ayarladı. Tek kişilik 10 numarayla bir baraj kurdu Maden Spor. İçeride İsa'yı arası biraz daha arkada Halil'i, Yavuz'u, en arkada İsmail'i görüyorum. Eren de faul atışını kullandık. Ön direğe doğru geldi. Orada defans oyuncusu karşıladı. Ancak dönen top İsa ceza sahasında topu kontrol etmeye çalışıyor. Defans oyuncusu müdahalesi. Muhammed Yavuz Tüylü'nün vurduğu top ne yazık ki kaleye doğru gitmedi. Susamışım ya, hava sıcak.
Yapın şunları ya. Şunları gol yapın ya.
Sarıyer Maden Spor stoperiyle out atışını kullanıyor. Alt pastan uzun şişirdiler. Orta sahaya doğru gelen top. 18 numara kafayla orta saha oyuncusuna çevirdi. Arkaya atılmaya çalışan topa Kaptan Rüzgar harika bir müdahalede bulundu. Top Ayazağa'ya göre sağ taraftan taça çıktı. Çok kritik müdahale ama.
Bunları kaçırmayacaklar. Başka bir şey yok zaten.
Evet, evet. Şimdi taç atışını kullanan Maden Sporlu sol açık. Ceza sahasının içine doğru atmaya çalıştı ama top Eren'de. Eren uzun attı. Şu an İsa kontrolü altına almaktansa solda Ömer Enes'i görmeye çalıştı ama top savunma Maden Spor savunmasından ileri doğru şey yaptı.
İsa git.
Seken top Halil'den. Aras'ın kontrolünde sola Asaf'a gitti. Asaf soldan bindirme yapmaya çalışıyor. İsa da kaçıyor. Hala top driblingde Asaf'ta. Top Ömer Enes'te. Ömer Enes baktı.
Faul ya.
Ortaya aktarmaya çalıştı. 2 numaradan sola doğru müdahale. Ozan orada topu sakladı. Asaf'ı görmeye çalıştı ancak top rakibe gitti. Şu an Asaf soldan bindiriyor. İsmail de solda. Bir müdahale var ama hakem devam dedi.
Ömer Enes'in kafasından seken top sağ taraftan Maden Spor kendine göre sağ taraftan taç atışı kullandı. Ömer Enes'te top Halil'e geçirmeye çalıştı. Şu an Aras tek topla İsmail'i kaçırmaya çalıştı ama defans araya girdi. Halil de top dribbling yapıyor. Halil soldan İsmail'i kaçırmaya çalıştı. İsmail topu korumaya çalışıyor. Yanında Halil, ancak top Maden Sporlu oyunculara geçti. Ara topu atmaya çalıştı ancak Huzeyfe, kaleci Huzeyfe'nin kontrolünde. Huzeyfe şu an oyunu uzun oynayarak başlattı. Ortada İsa var, Aras var. Topa baskı yapıyorlar. İsa göğsüyle ileri attı. İsa defans oyuncusunun arasından sıyrıldı. İsa kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol. Ayazağaspor, Maden Spor karşısında 29. dakikada 2-0 öne geçiyor. Gol İsa. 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 Evet. İlk yarının son dakikalarında uzatma hariç.
Huzeyfe'nin degajını da unutmayalım yani.
Evet, haklısınız hocam. Huzeyfe, kaleci Huzeyfe'nin çok güzel degajıyla tüm pozisyon başladı.
Asist yaptı.
Asist Huzeyfe. Kaleci Huzeyfe. Santrayla başladı Maden Spor. Uzun oynadılar. Şu an Halil topu solda İsmail'e geçirmeye çalıştı. Dribbling yapmaya çalıştı İsmail.
İsmail bugün biraz zayıf kaldı.
Soldan Aras'a attı. Aras topa bindiriyor. Soldan kaptı. İçeri doğru dönmeye çalıştı. Aras topu çizgide götürüyor. İçeri giren hem İsmail'i hem de İsa'yı görüyorum ama top dışarı çıktı. Asaf'ın baskısı var sağ kanatta. Asaf'ın gerçekleştirdiği müdahaleyle top taça çıktı. Maden Spor sağ taraftan taç atışını kullanıyor. Kullanılan taç atışı Ömer Enes'ten sekti. İsa topu kontrol etmeye çalıştı. Defans müdahale tekrar İsa. İsa sağdan bindiren Eren'i gördü.
Devam et Eren.
Eren'in önü boş.
Devam et Eren. Devam et.
Eren'in önü boş. Eren içeri görmeye çalıştı. İsa'ya geldi top. İsa tekrar vurdu ancak kaleci kontrol altına aldı. Uzun topla başlattı. Orta sahanın ortasına